Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, bu benim ilk YouTube videom. Arkadaşlar, bu videomda da Brawl Stars hesabımı sizlere göstereceğim. Bir dakika.
Look at my next plaything.
Arkadaşlar, bu benim ilk YouTube videom olduğu için lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone sayısı 1
Shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat.
Benim ilk videomda. Şimdi hesabım böyle.
Gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
4000 kupayım. Karakterlerim böyle.
One day I know I'll learn to spread my wings and I rise into the sky.
Böyle. Benim şekilde.
And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night. Angels live to fly at night.
Geri kalanlar da bunlar. Elde kalanlar. Chester açıyorum şu an. 34 elmasım var. Hadi hayra.
Hearts and souls unite.
Şimdi bakın arkadaşlar, böyleydi.
Meant to be alone.
2022 diyor ama ben 2020'de başladım. Ben çok hesap değiştirdim. O yüzden 2022'de bu hesap kaldı bende. İki tane hesabım var. Böyle. Böyle arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda hangi oyunu çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, PUBG var, FIFA var. Gördüğünüz gibi şeyler var. Bir sürü oyunlar. Hangi videoyu çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de abone olun. Hadi görüşürüz. Bay bay.